Gitti. Nereye gidiyorsun Mira? Mira. Burada. Neyse. Acaba benimki hala duşunu almış mı? Mira bekler misin 2 dakika? 10 dakika oldu, hala duşunu alamadın mı be? Al. Hadi ama kara köpek. 16 dakika oldu, 16. Ya sen dışarı çık gezegene. Hadi çık çık. 16 dakika oldu. Biliyor musun? Ha? Nerede? Mira nerede? Çıkmış gitmiş. <laughs> Ağlamıyorum ben. Şaka yaptım arkadaşlar. Evet. Bakalım. Kim? Uğur böceği. Boşver. Lastik. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Önceki PK XD videomda da onun ilki var. Bu videoda da devam edeceğiz onu. Görüşürüz. Bay bay.